Ben on bir Eylül'de İŞKUR üzerinden okullara temizlik, e, işçisi alınırken başvuru yaptım ve girdim. Bizden sonra T Y P'den elli sekiz kişi daha alındı. Biz günlük yevmiye olarak, e, beş yüz altmış altı liradan çalışıyoruz. Ama T Y P'den girenler asgari ücret, e, alıyor ve primleri de yatıyor. Bizim sadece sağlık sigortamız yatıyor. Biz de onlarla aynı eşit şartlarda çalışmak istiyoruz ve biz de asgari ücretten ve primden faydalanmak istiyoruz. Onların yaptığı işleri aynen biz de yapıyoruz. Biz de devletimizden yardım bekliyoruz. Biz kendi çalıştığımız işi bıraktık geldik buraya. Şartlar daha iyi olur diye. Çünkü yaptığımız işin ne olacağı belli değildi. Ama şimdi biz burada üç gün çalışıp üç gün daha farklı ne iş yapabiliriz? Biz de sonuçta ev geçindiriyoruz. Evimiz kira, çocuklarımız var okula giden. Biz de aynı şartlardan T Y P'lilerden faydalanmak istiyoruz.
Biz de aynı hakları istiyoruz. Bizim de çocuklarımız var. Geçim sekiz bin lirayla ne yapabiliriz aylık? Ee, evi kira olan arkadaşlarımız var. Okula gidecek öğrenciler. Yani geçim şartları çok zor. Bundan dolayı biz de haklarımız aynı olsun istiyoruz.
Haftada üç gün iş veriyorlar. Haftada üç günden hani olmaz yani bu. Haftanın her günü istiyoruz yani hafta içi. Hadi ben çalışıyorum evde. Hanım evde, o da hasta. On ancak ekmeğimize yeter yani. Bir şey yetmez yani.
Biz e, sekiz bin liraya çalışıyoruz. Biz de diğer arkadaşlarımız gibi aynı olmasını istiyoruz. sekiz bin lirayla olmaz yani, geçinemeyiz. Biz de asgari ücret çalışmak istiyoruz. Aylık sekiz bin lira yetmez.
Burada okulda üç gün çalışacağız. sekiz lira maaş alacağız. Aynı işi yapacağız. Diğer arkadaşlarımız, elli sekiz kişi giren arkadaşlarımızla aynı işi yapacağız. Biz sekiz lira alacağız. Onlar asgari ücret alacak. Artı sigortalar yatacak. Biz bu şartlarda çalışamayız. Bırakan arkadaşlarımız da var. Biz bu aydan sonra bırakmayı düşünüyoruz. Bununla nasıl ev geçindirelim? Haksızlık oluyor. Biz hakkımızı aramak istiyoruz.